Aydın'da yağışlar nedeniyle buğday arazilerinde kısmi zarar oluşturduğu belirtilirken yağışların verimi arttırdığı ifade edildi. Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanı Mehmet Kendirlioğlu, hasat yapılan buğday arazilerinde inceleme yaparken çiftçilere bereketli bir sezon temennisinde bulundu. Aydın'da buğday hasadının bu sene yağışlardan kaynaklı olarak geç başladığını dile getiren Kendirlioğlu şunları söyledi.
Bu sene yağışlardan kaynaklı daha önceki yıllarda Mayıs'ın sonları, Haziran'ın hemen ilk günlerinde başlanıyordu bizim Aydın'da buğday hasadı. Ama bu sene hava şartları ve yağışlardan kaynaklı bir hafta 10 günlük bir gecikmeyle başladı. Şu anda Söke'de özellikle işte Aydın Efeler'de, Koçar'da, İncirliova buralarda yoğun bir şekilde hasat devam ediyor. Takriben Aydın'da şu anda bizim edindiğimiz bilgiler, çiftçi kayıt sisteminden edindiğimiz bilgilerle 250 bin dönüm civarında buğday ekili alanlarımız var. Tabi bunun takriben 50 bin dönüm civarı da bitkisel yemlere, yani kuru ot olarak değerlendiriliyor. Yani 200 bin dönüm civarında şu anda Aydın'da hasadı yapılan buğdayımız var. Buradan da 120 bin ton civarında bir ortalama şeklinde, tabii biraz daha yukarı biraz daha aşağıda olabilir ama dekarda 600 kilo ortalamayı aldığımızda bu rakam ortaya çıkıyor.
Efeler Baltaköy Mahallesi'nde buğday üretimi yapan Fuat Ataş, açıklanan hububat fiyatlarından memnun olduğunu dile getirdi.
Vallahi bu sene daha güzel verim. Kalite güzel. Biçer de aynı.
Biçer döverle işliyorsunuz.
Evet, işliyoruz.
Daha önce nasıl yapılıyordu?
Daha önce biçiliyordu. Diyelim ki harmandan kovuluyordu. Kayışlı. Şimdi biçerden ediyoruz.
İsmail Tekel, Afyonkarahisar'dan Aydın'a 4 ayrı biçer döverle gelerek ürün hasadı yaptıklarını belirtti.
Bizim bu biçer döver mesleği dede mesleği 1970 yıllarından beri Tekeloğlu biçer döver olarak devam etmektedir. İki tane makinamız var. İki tane de amcam da var. Toplam 4 makine var. Aydın bölgesinde de 1990'lardan beri çalışmaktayız.